Yaşanıyor?
Muhakkak yani son 2 aydır Türk ordusu şu anda Irak'ın kuzeyinde birçok alanda çok önemli operasyonlar icra ediyor.
Buyurun.
Nihayetinde aslında son 6-7 yıldır bu harekatların devam ettiğini gördük. Yani 15 Temmuz'u bir milat olarak aldık ve burada Afrin'den Hakurk'a kadar uzanan 1200 kilometreyi aşan bir uzunlukta 30-40 kilometre derinlikte bir alanda güvenli bölge oluşturulmak isteniyor.
Evet.
Çünkü hem Irak üzerinden hem Suriye üzerinden çok büyük bir terör tehdidiyle karşı karşıyaydık.
30-40 kilometre derinlikte güvenlik koridoru oluşturmakta kararlıyız diyor Bakan Güler.
Evet. Ya buna büyük ölçekte de aslında başarıya ulaştık. Burada Sinat Haftanin hattı, daha güneye doğru Metina, biraz daha doğuya gittiğimizde Zap Avaşin ve nihayetinde Hakurk bölgesini kapsayan dağ silsilelerinde oluşan bölgelerde Türk ordusu konuşlanmış durumda. Eskiden günümüze kıyasladığımız zaman burada alan hakimiyetini de hedefleyen stratejik dağ silsilelerinde irili ufaklı üsler kuran bir anlayışla hareket ediyoruz ve şu anda da Metina'da PKK'nın hala bulunduğu veya erişme ihtimali olan dağ tepelerine hava indirme helikopterleriyle özel kuvvet unsurları, komandolar indirilerek bu bölgelerin kontrolü sağlanıyor.
Komandolar indirilerek. Hocam çok önemli bir noktaya temas ettiniz.
Evet.
Yani şimdi buradaki renklerin koyu olmasıyla burada açık olması arasında fark var. Neden?
Muhakkak.
Burası çok sarp bir, topografik açıdan çok zor bir coğrafya değil mi?
Topografik açıdan çok ciddi anlamda yüksek, çok zor bir coğrafya. Dağ silsileleri dediğimiz bölge zaten PKK'da tam bu yüzden bu bölgeleri kendi açısından güvenli bölge olarak görüyordu. Medya savunma alanları olarak kendi jargonlarında konumlamışlardı ve Türk ordusunun buraya asla giremeyeceğini, operasyon yapsa bile geri çekilmek durumunda kalacağını düşünüyordu. Ama son yıllarda hareket tarzımızı değiştirdik ve alan hakimiyeti elde etmeye başladık ve PKK'yı adım adım güneye doğru püskürttük. O yüzden örgüt işte Gara'ya geçti, daha güneyde Süleymaniye kadar indi ve Asos Dağı'nın etrafında Süleymaniye'de İran sınırına yakın bölgelerde konuşlanmaya başlandı ve daha ziyade Kandil'in de İran'ın tarafındaki bölgelerde konuşlanmak durumunda kaldı.
Orada ayrı bir denklem.
Biz kendi sınır hattımızdan PKK'yı çok büyük ölçekte temizlemiş durumdayız. Şu anda da harekatlar birçok bölgede devam ediyor.
Buradaki bu mücadelenin en önemli kazanımı sınırın bu tarafında, yani vatan topraklarında terörün hissedilmemesi olsa gerek.
Muhakkak yani şu anda Türkiye'nin içerisinde örgütün eylem yapamaması, kapasitelerinin minimize edilmesinin temel gerekçesi elbette Türkiye'nin sınır hatlarında kontrolü ele geçirmiş olması. Sadece Türkiye tarafından bahsetmiyoruz. Tam tersi Irak ve Suriye'nin içerisinde belli derinliklerde alan hakimiyetini elde etmiş olmamız muazzam bir kazanç. Örgüt bu bölgeleri sadece üslenme bölgesi, eğitim faaliyetleri, komuta kontrol için kullanmıyordu. Aynı zamanda Türkiye'yi sızmak için de kullanıyordu ve Türkiye'ye sızan terör unsurları Türkiye'nin içerisinde eylemler gerçekleştirebiliyorlardı. Şu anda bu kapasitelerini çok büyük ölçekte yitirmiş durumdalar. Hatta Irak'ın içerisinde bile büyük ölçekte mobilizasyon kabiliyetlerini kaybettiler. Yani Terör örgütünün Kandil'deki unsurları Hakurk'a, Hakurk'tan Metina'ya, Sinat'a, oradan Yerubiye hattı üzerinden Suriye'ye çok rahat bir şekilde geçebiliyorlardı. Şu anda Türk ordusu kontrol ettiği stratejik tepeler ve alan hakimiyeti bağlamında bunu büyük ölçekte kesti. Örgüt eskisi gibi mobilize olamıyor Irak'ın içerisinde.
Devam edeceğiz. Bir bilgiyi daha paylaşacağım. Bu arada Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu, görüntüleri de bakacağız şimdi, Irak'ın kuzeyine geçti. Orgeneral Bayraktaroğlu Pençe Kilit Harekat bölgesinde inceleme ve denetlemelerde bulundu sayın seyirciler. Açıklama Milli Savunma Bakanlığı'ndan geldi. Orgeneral Bayraktaroğlu ilk olarak Hakkari Çukurca'ya giderek 2. Ordu Komutanlığı Taktik Komuta yeriyle 2. Hudut Tugay Komutanlığı'nı ziyaret etti bu şekilde. Kara Kuvvetleri Komutanı daha sonra Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Harekat Bölgesi'ne geçti. Burada Mehmetçiğin görev şartlarını yerinde gözlemledi. Bakanlıktan yapılan açıklamada Orgeneral Bayraktaroğlu'nun sınır ötesi operasyonlar hakkında bilgi alarak önümüzdeki dönemde icra edilecek faaliyetler ve emniyet tedbirlerine yönelik talimatlar verdiği de belirtildi. Hemen tekrar haritaya dönersek, önümüzdeki dönemde icra edilebilecek faaliyetler, yani kilidin kapanmasından ve çemberin daralmasından bahsediyoruz.
Ya burada önceliklerimiz Fatih şu an Hakurk'un etrafındaki son kalan bölgeler temizlenecek ve stratejik noktalara üstlenilecek. Yine Metina'nın etrafında çok az sayıda PKK unsuru kaldı. PKK'lılar genelde buralarda mağara ve tünellerde saklanıyorlar. Dışarıya çıkıp bazı saldırı arayışlarına girip tekrardan bu bölgelere intikal ediyorlar. O bölgelerin de temizlenmesi için işte bu hava indirme unsurlarımızla operasyonlar düzenliyoruz ve tabii ondan sonra Gara. Yani örgütün şu anda stratejik açıdan en değerli bölgesi Gara. Gara'da komuta kontrol noktaları var. Burada çok ciddi mühimmat depoları söz konusu, önemli mağara ve tüneller de hala faaliyetlerine devam ediyorlar. Benim öngörüm muhtemelen Gara'ya büyük bir harekat başlayacağı konusunda.
Ki sizin defalarca söylediğiniz gibi burada bir sınır var ama terörle mücadele bağlamında Suriye ve Irak'ı her zaman bir görüyoruz galiba.
Muhakkak yani örgütün temel stratejisinde Irak-Suriye hattının her zaman birbiriyle bağlantılı olması gerekliliği söz konusu.
Geçirgenlik var çünkü.
Çünkü eğer bu hattı kaybederlerse Suriye'deki nüfuzlarını büyük ölçekte KCK kaybedebilir. Bunun için de işte Sincar'dan Hanasır'a giden hat, oradan da Yerubiye hattı var. Bu bölgenin kontrolünü ellerinde tutmaya çalışıyorlar. İşte Kalkınma Yolu projesinin ana hedeflerinden bir tanesi de bu bölgeden zaten PKK'yı temizleyebilmek. Dolayısıyla Sincar bu bağlamda önemli, Yerubiye'ye kadar. Gara ise genel anlamda PKK'nın Irak stratejisi bağlamında çok kilit bir role sahip. Şu anda Türk ordusu ilerlerken aynı zamanda bir şey de ifade etmek lazım. Peşmerge'nin de bize daha fazla lojistik bağlamda yardım etmeye başladığını gördük. Hatta dün itibariyle PKK'lılar Peşmerge'yi de hedef alan çeşitli terör eylemleri yapmaya çalıştılar. Orada da KDP ile PKK arasında ciddi bir gerginlik var. Hatta KCK üst yönetiminde şu sözde liderler doğrudan KDP'yi tehdit eden açıklamalar da yapmaya başladılar. Örgütün belki bir stratejisine değinmek lazım. Meskun mahallelerde savunma hatları oluşturarak buradan Türk ordusuna yönelik saldırılar gerçekleştirmeye devam ediyorlar.
Köylerde.
Köy yakmaları, bölgedeki kırsal alandaki ormanlık bölgeleri yakıyorlar ve yine köylerin içerisinde havan topu saldırıları yapıp veya buralarda mühimmat depoları oluşturarak sivil zayiatı oluşmasını sağlayıp burada bir infial yaratmak, Türk ordusuna karşı sivilleri mobilize etme çabası var. Bunu da engellemek için belli yerleşim alanları şu anda boşaltılıyor. KDP'ye bağlı peşmerge unsurları savaş alanında kalan sivillerin zarar görmemesi için Türk ordusunun şu anda operasyon yaptığı bölgelerdeki bazı meskun mahalleleri boşaltmak durumunda kaldı. Bu da Türkiye'nin harekat hızını, ivmesini artıracak bir etken yaratacaktır. Türkiye tabii şunu da yapıyor, belki bunun altını çizmek lazım.
Buyurun.
Bir bölgeye helikopterlerle özel komando unsurları, özel kuvvet unsurları indirip bölgenin güvenliği sağladıktan sonra o bölgeye lojistik hat inşa ediliyor. Yani çok ciddi bir inşa faaliyetleri de var. Burada yollar oluşturuluyor, lojistik hatlar oluşturuluyor. Ardından buralarda <clears throat> irili ufaklı askeri üsler oluşturuluyor. Yani uzun vadeli bir plandan bahsediyoruz burada.
Ki bölge insanına da büyük katkı sağlıyor bu, değil mi?
Yani Türk ordusunun bölgede yaşayan insanlarla ilişkileri çok iyi.
İstikrar.
Sivil halktan ciddi bir tepki almadığını görüyoruz. Çünkü onlar PKK'dan gerçekten bezmiş durumdalar. PKK çok uzun yıllardır Körfez Savaşı'nın başından itibaren buradaki istikrarsızlığı suistimal ederek bölgeye yerleşti ve bölge halkının hayatını zindana adeta çevirdi. Kendilerine bir örtü olarak o insanları kullanıyorlar, canlı kalkan olarak kullanıyorlar. Bölgedeki ekonominin gerilemesine, insanların normal tarımsal faaliyetlerini, hayvancılık faaliyetlerini yapamasına neden oluyor ve şu anda 600'den fazla köy aslında PKK'nın varlığından dolayı zaten daha önceden boşaltılmış durumdaydı. İnsanlar terör örgütünün hükümranlığında, onların kontrolünde yaşamak istemiyorlar. Çünkü örgüt buradaki insanlara zulüm de ediyor. Onlardan zorla haraç alıyor. Köylerden lojistik destek istiyor. Hatta bazı oradaki insanları zorla silah altına almaya ve nihayetinde de yakacak duruma geldi.
Yakıyor, işte yaktı.
Zaten PKK'nın bu kaos stratejisi deşifre de oldu biliyorsun, geçen programda da konuşmuştuk.
Evet.
Erbil Çarşısı başta olmak üzere İKYB'deki büyük yangınların arkasında resmen açıkladı.
Irak İçişleri Bakanlığı açıkladı. Açıkladı yani.
PKK çıktı. PKK nasıl bir örgüt olduğunun burada bilinmesi açısından bence çok önemli. Yani şu anda bizi izleyen tüm vatandaşlarımızın PKK'nın gerçek hüviyetini, gerçek kimliğini görmesi adına çok çarpıcı bir fotoğraftı. Yani siz İKYB bölgesinde, Kürtlerin yaşadığı büyük oranda bölgede çarşıyı, pazarı kundaklayarak bir kaos oluşmasını ve bu kaostan beslenmeye çalışıyorsunuz. Hani sözde biz Kürtlerin hakları için mücadele ediyoruz propagandası var ya, bunun ne kadar gerçeklikten uzak olduğu, aslında PKK'nın en büyük zulmü Kürtlere de yaptığını bir kez daha tescilleyen bir fotoğraf oldu diye.